Abdülhamit Gül, Adalet Bakanı yine açıklamalarda bulundu ve İzmir'de H D P il binasına yapılan saldırıyı ve cinayeti lanetliyorum. Provokasyonların hedefi karanlıktır, huzursuzluk ve güvensizliktir. Hukuk bu karanlığa asla geçit vermeyecek. Olay tüm yönleriyle aydınlatılacak, aydınlatılacaktır dedi Adalet Bakanı Abdülhamit Gül. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un da açıklamaları oldu sayın seyirciler. Milletimiz oynanmak istenen oyunlara fırsat vermeyecektir dedi Kurtulmuş. Yine AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in açıklamalarını da paylaşalım sizlerle. Türkiye kamu düzeninin bozulmasına asla müsaade etmeyecektir dedi Çelik. E, muhalefetten de açıklamalar geldi bu olayın ardından. E, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, uyarıyorum kimse bu provokasyonlardan medet ummasın dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de açıklamaları oldu. Bahçeli, saldırı kanlı bir prova, toplumun sinir uçlarını test eden kalleş bir tertip dedi. Ayrıca İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in de tepkisi oldu. Bulanık suda balık avlama hevesinde olanlar akıllarını başlarına alsınlar dedi Meral Akşener. Ve sayın seyirciler,